Evet, meşhur Alona Beach burası. Burası Bohol Adası'nın yanındaki Panglao Adası'na bağlı Alona Beach. Burası çok popüler bir e, destinasyon turistler için. Hani böyle lokal halkın geldiği yer değil de turistlere göre düzenlenmiş bir yer. Boracay Adası gibi. Evet, burada da gelgiti görüyorsunuz. Bunlar e, deniz akşamleyin şuradaydı. Yani şu taraftaydı. Hemen parmağımın ucunda olan yerdeydi. Görüyorsunuz çekildi. Burada akşam gene aynı yere gelecek. Buranın en güzel yanı eşsiz bir denizinin olması. Bu da tam bizim aradığımız özellik. Çünkü gördük ki <clears throat> mesela Cebu Adası'nda denize girecek yer bulamadık. Burası beyaz kumsalların, işte kokonat ağaçlarının olduğu, e, bira içebileceğiniz, shake içebileceğiniz çok güzel bir yer. Gayet keyifli. Burayı herkese öneriyorum.